Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm 4 Stokiyometri soru çözümüyle devam ediyoruz. CO artı H2 denktir CH3OH reaksiyonuyla 1.00 kilogram metanol elde etmek için kaç gram H2 gereklidir diye sormuş. Önce tepkimemizi denkleştirelim. Karbon monoksit hidrojenle tepkimeye giriyor ve metanolü oluşturuyor. Sol tarafta bir tane karbon var. Sağ tarafta da bir tane karbon var. Karbona dokunmamıza gerek yok. Sol tarafta bir tane oksijen var. Sağda da bir tane oksijen var. Oksijene de dokunmamıza gerek yok. Sağ tarafta 4 tane hidrojen var. Sol tarafta da 4 tane hidrojen olması için hidrojenin başına 2 yazdığımızda tepkimemizi denkleştirmiş oluyoruz. Bize sorulan kaç gram hidrojen? 1 kilogram metanol elde etmek için 1 kilogram metanolü grama çeviriyoruz. 1000 gram. 1000 gram metanol. 1000 gram metanolün kaç mol olduğunu bulalım önce. Onu da mol kütlesinden bulacağız. 32 gram bölü mol olarak vermiş. O zaman 1 mol metanol bölü 32 gram metanol şeklinde yazabiliriz. Çarpı metanol ve hidrojen arasındaki stokiyometrik faktörü yazacağız. Yani mol oranlarını yazacağız. 2 mol hidrojen harcandığında 1 mol metanol oluşuyormuş. Aradaki oran 2'ye 1. Bunu yazarken metanolün şu üst kısımda bulunan metanolün sadeleşmesini istiyorum. O yüzden metanolü payda kısmına yazacağım. 2 mol hidrojen bölü 1 mol metanol. Mol hidrojene geçtim. Şimdi gram hidrojene geçeceğim. Bunun için de hidrojenin mol kütlesini kullanacağım. 2.016 gram hidrojen bölü 1 mol hidrojen. Birimlerimi kontrol ediyorum. Birbirini götürdü. Bunlar da birbirini götürdü. Bunlar da birbirini götürdü. Geriye sadece gram hidrojen kaldı. İşlemimi yapıyorum. Sonucumu 126 gram hidrojen şeklinde buluyorum. Diğer sorumuza geçelim. Amonyak oksijenle tepkimeye giriyor, azot gazı ve su oluşturuyor. Reaksiyonu için gram O2 başına kaç gram NH3 tüketilir? Yine tepkimemiz denk değil. Önce tepkimemizi denkleştirelim. NH3 O2 ile tepkimeye girip azot gazı ve suyu oluşturuyor. Sol tarafta bir azot, sağ tarafta iki azot var. Sol tarafa 2 yazalım. O2 elementer halde olduğu için onu sona bırakacağım. 2 çarpı 3'ten 6 tane hidrojen var bu tarafta. Diğer tarafta 2 tane hidrojen var. Onun 6 olması için suyun başına 3 yerleştireceğim. 3 oksijen var sağ tarafta. Solda da 3 olması için 3 bölü 2 yerleştirdiğim zaman tepkimem denkleşmiş olacak.
Kesirli ifadeden kurtuluyorum. Evet. Bu şekilde tepkimemi kesirli ifadeden kurtarmış oldum. İşlemimize devam edelim. Kaç gram NH3 tüketilir diye sormuş. Gram NH3. Bize verilen nedir? Gram O2 başına, yani 1 gram O2. O zaman 1 gram O2 alacağız. 1 gram O2'nin kaç mol olduğunu bulacağız. Onu da mol kütlesinden bulacağız. 1 mol O2 31,98 gram O2 yapar. O2 ile NH3 arasındaki stokiyometrik faktör yani mol oranlarına bakacağız şimdi. 3 mol oksijen tepkimeye girdiğinde 4 mol amonyak tüketiliyormuş. Yani oran 4'e 3. O zaman oksijenin sadeleşmesini istediğim için oksijeni paydaya gelecek şekilde bu oranı yazacağım. 4 mol amonyak bölü 3 mol O2. Amonyağın gramını sormuş. Mol amonyağa geçtim. Şimdi mol kütlesini kullanarak da gram amonyağa geçeceğim. 17,024 gram NH3 bölü 1 mol NH3. Birimlerimi kontrol ediyorum. Bunlar birbirini götürdü. Sadece gram NH3 kaldı. İşlemimi yaptığım zaman da sonucumu 0,71 gram NH3 olarak buluyorum.